19 Şubat 2025'te Ramazan alışverişine gidiyoruz arkadaşlar. Şok Market 19 Şubat 2025 kataloğu geldi. Kırtasiye TV'den selamlar. Kanalımıza abone olun. Bildirim zillerini açın arkadaşlar. Ramazan yaklaşıyor. Ramazan alışverişi için Şok Market kataloğuna bakıyoruz birlikte arkadaşlar. Güllaçlarımız var. 63 liraya düşüyormuş arkadaşlar. Onlara bakın. Özellikle indirimli ürünlere dikkat edin. Piyale un 36,5 lira. Makarnalar 11,5. Tel kadayıfları ise arkadaşlar 53 liradan satışta. Hurmalarımız 85 liraya var. 50 liraya var ve 35 liraya var arkadaşlar. Onlara detaylı bir şekilde bakın. Zeytinlerimizde ikinci ürün %50 indirimde. Leo zeytine dikkat edin arkadaşlar. Eğer Leo zeytin alıyorsanız Şok Market'te bir alıyorsunuz. İkinci üründe %50 indirimde. Diğer ürünlere de kalem kalem not edin arkadaşlar. Biliyorsunuz ekonomi artık devri arkadaşlar. Takip ediyoruz indirimleri. Tüm indirimlerden faydalanıyoruz. Çay olmazsa olmazımız derseniz Lipton Doğu Karadeniz çayımız ise arkadaşlar söylüyorum 237 liradan 175 liraya düşüyor. Evet arkadaşlar, bu indirimleri kaçırmayın. Kırtasiye TV'den de ayrılmayın. Artık bir yorumunuzu hak ettim diyeyim arkadaşlar. Görüşmek üzere.